Herkese günaydın ve merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız işte aynı şekilde günümüze kahveyle başlıyoruz. Ay, başlıyorum ve kafada böyle planlar kuruyorum. Bugün acaba ne yapacağım diye. Bugünü nasıl değerlendirebiliriz? Ve hiçbir şey çıkmadı şu ana kadar. Yarım saattir kahve içiyorum. Hiç aklımda bir şey yok. Tabii ki sil süpür. Yani onu söylemeye bile gerek yok. Her gün yaptığımız işler. Ama şimdi düşündüm. Markete gitsen ne alacağım? Gitme. <laughs> Mağazalarda falan işim de yok. Bugün böyle evde. Evde ne yapacağız? Halıyı yıkadım dün. Bir yıkadım, bir yağmur yağdı. O kadar çok yağmur yağdı ki. Bekliyoruz. Hafta sonuna kadar 40 derece. Yani hafta sonu 40 derece. Nerede bilmiyorum. Üşü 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 ya kemiklerimiz ısınamadı. Ağustos'a girdik gireri. Biliyorsunuz. Umarım, tabii onlar Almanya genelinde konuşuyorlar. Tam bizim bölgede <clears throat> artık onlar 40 diyorsa bizim burada 30'dur o. <laughs> Öyle arkadaşlar, başladım günüme. Ay bir motivasyonluyum, bir motivasyon. <laughs> Sormayın bu diyet işini. <laughs> Bir böyle bir şey, o dün gördüğüm o kaçtı? 1 kilo 200 gram. Beni böyle öyle bir motive etti ki gerçekten bir şey hissediyorum kendimi. Ya yaparsın, oluyor falan. Tartıya her çıktığımda o his geliyor zaten bana. Tabii kilonun gittiğini görünce. Gitmediğini görünce de yani bugün gitmemiş yarın gider deriz. Önemli değil. Ne oluyor? Bir şeyler var. <laughs> Benden başka birileri var burada. Oh, kahvemi içeyim. Öyle dedim, kamerayı aç Zeynep. Bir kendine geldin. <laughs> Böyle yüzü gözü şiş halde. Açıyorum ya bazen.
Al dedim kamerayı, günümüze başlayalım. Gerçekten yapacak bir işim de kalmadı. Onu yap, bunu yap. Of, ne yaptık dün? Ha, eşimle Rossmann'a gittik. Onu da anlatayım ne yaptık. Dün erkenden kapadım ya videoyu. Halıyı yıkadım. Eşimle Rossmann'a gittik ve bulabildiğim fotoğraflar. Yani eskiden böyle Facebook'lara falan yüklemişiz. Orada duran ve bir sürü fotoğraf çıkartırdım. Gerçekten albüm alacağım. Ya eşime diyorum nasıl aklımıza gelmedi o Rossmann. Ama bugün albüm almaya gidebilirim. <laughs> O Rossmann'da büyük ihtimal vardır. Çerçevelerde var, böyle albümlerde var. Ya dijital ortamda ne olacağı belli değil. Yarın öbür gün kayboluyor telefonlar, işte yüklenmiyor buluta falan. Hemen göstereyim mi fotoğraflarımı? Hadi bakalım ne yapacağız derken bakın fotoğrafları göstereceğiz. <laughs> Şöyle. Hemen geldik. Sizi çeviriyorum. Ve şu iki çerçeveyi unuttum demiştim ya. Oğlum ve kızım için aldım. Bir olsunlar diye. Bir de beyazlı işte bunlara uygun olsunlar diye. Ve şunu göstermiştim zaten. Bunu göstereyim. Annem ve anneannem. Bakar mısınız? Anneannem 2013 yılı olduğunu biliyorum. Kaç yaşındaydı? Biz Almanya'ya geleli 2 yıl olmuştu. Bulgaristan'a gidemedik. Ve bizleri özlediği için o geldi. Kuzenim yani dayımın oğlu tir şoförü ve Bulgaristan, Hollanda böyle tur yapıyordu. Binmiş tire benim anneannem ya 80 kaç yaşındaydı ya? Hemen hesaplayalım. <laughs> 83 falan olması gerekiyor ya da 81. Bilmiyorum. Şöyle 10 yıl önce, evet şu an 91 değil mi? 81 yaşında. Anneanneciğim geldi Almanya'ya. Bu da bizim böyle şey olur ya, festler, panayır tipi. Burada oğlum ve annemi göstermiştim zaten. Burada eşimin ailesi, amcası ama babası yani yerine, babası küçük yaşta vefat ettiği için yengesi, amcası. Bu da Emiş ablamız. Bursa'da yaşıyordu. Allah rahmet eylesin. Vefat etti. O ondan hatıra. Bu da halası eşimin. Yani eşimin ailesi. Böyle. Kızım ve oğlumu biliyorsunuz zaten. Ablamı bu göstermiştim. Burada da anneannem, kuzenler, dayımın çocukları. Büyük oğlu benimle yaşıt. 8 ay var aramızda. Ben büyüğüm 8 ay. Ablacığım ne kadar gençmiş. Bunlar da ikizleri dayımın. <laughs> Burada da kızım arkada. Ama anneannem nasıl gülüyor. Dedim bunu da çıkaralım. Burada Cengiz'im, ablamın büyük oğlu, bebekken. Çok seviyorum bu fotoğrafı. Ay.
Burada anneannem ve annem tabii dönerde. Döner yemeğe götürmüştük onu geldiğinde. Burada da babam, annem, ben ve ablam. Bana bakar mısınız? Yine kilolu, yine <laughs> tüm ömür kilolu geçmiş ya. <laughs> Olamaz böyle bir şey. Ve yukarıda kocaman yaptım bunu. Anneannem ve teyzem. Yani anneannemin ablası. Onlar yan yana yaşıyordu. Yani karşı karşıya evleri. Tüm ömür hep birliktelerdi ya. Çok. Ama kaç yıl oldu? 3 yıl oldu mu? Belki 4 bile olmuştur. Nefise teyzem vefat edeli. İşte tüm kardeşlerden tek annem kaldı. Her biri vefat etti. Annem de en annem diyorum. Anneannem. Anneannem de en küçüğü. Burada ben anneannemle, burada da kiloluyum. <laughs> Köyde. Burada da ablam anneannemle. Şimdi araştırıyoruz dedemle falan fotoğraflar. Onları da koyacağım ve burada kim var? Kim var? Çakalım, onu kolaj gibi yaptık Rossmann'da. Çakalım burada. Mişom burada. Ve Pufim. Ay aşklarım benim. Böyle. Böyle bir şey yaptım yani. Duvar. Ama daha ailevi fotoğraflar. Bu sadece bulduklarımız. Bir sürü fotoğraf kaybolmuş gitmiş ya arkadaşlar. Şöyle uzaklaşayım. <laughs> Mişo. Bunu da Mişo için koydum buraya, bakar mısınız? Akşam saat 10'da annem bana çerge getirdi. <laughs> Ablam da var diyordu ya. Küçük bir tane, ben de şuraya koydum. Yok, alamıyorum altından. İlle de yatacak. Sabah gördüğünüz mutfaktakini mahvediyordu. Dedim hadi kızım koyayım şuraya yat. Tabii burada durmayacak. Duramayacak zaten, kapı kapanmaz. Değil mi kızım? Renkli renkli. Hani çergelerin ne olduğunu biliyor musunuz diye sormuştum ya. İşte böyle tip bir şey. Renkli renkli olurlar. Ama bizim köyde çok büyükleri var yani, devasa böyle. Evin yani komple evde eskiden çergeler vardı. Değil mi kızım? Halı falan yoktu. Nereye gidiyorsun? Hava durumunu da göstereyim. Çamaşırlar burada. Hemen çıkardık sabah şeyin altından. Şu tentenin altından. Halıyı nereye astım? <laughs> Astım değil de işte öyle koydum. Yapacak bir şey yok. İskele olmadığı için eşime diyorum böyle bir şeyi uydurman gerek. Halıları yıkamak için. Ya bu halı emektar halı. Bilmiyorum. Kızım diyor bu büyük iyiydi anne diyor. Oturuyorduk üzerinde. Ben diyor hayvanları falan işte. Mişo'yu Pufi'yi okşuyordu. Oturuyorlardı orada. Aman kızım dedim, canımız sıkılırsa alırız koyarız yine, bir şey olmaz. Ama bir kuruması gerekiyor. Öyle. Havamız yine kapalı.
Şöyle göstereyim gökyüzünü. Bugün de büyük ihtimal yağacak. Bilmiyorum da bunları da böyle getirdim. İşte bunu buraya getirdim. Çünkü o taraftan su sıçrıyor. Teker teker. Minder toplayacağımıza. Değil mi kuzum? Aşkım benim. Ne oldu? Halıyı alabilir miyim artık? <laughs> Ben onu sana ablanın odasına koyacağım yat üzerinde diye. Evet. Oraya koyacağım onu. Fıstık. Ve bende durumlar böyle. Hava kapalı. Yapacak hiçbir şey yok. Oturuyoruz. Kahve içeceğiz. Dinleneceğiz. Kitap okuyacağız. Ne yapacağız? Hiçbir fikrim yok ya. Akşam da çok yağdı ya. Bir bahçeyi turlasam. Bir gitsem baksam domatesler ne halde. Kızaran oldu mu sanmıyorum. Geçen ne zaman, dün değil de ondan önceki gün topladım. Ama kızarmış da olabilirler. Güneş yok ki kızarsın domatesler. Ama iki tane olsun hep fayda. Değil mi kızım? Her gün doğal domates yiyoruz. Gidelim mi bahçeye? Ha? Hadi biraz zaman geçsin de belki annem gelir kahve içmeye. Bir bekleyelim saat 10'a kadar. Sonra bakarız. Biliyor musunuz? Ben dün neyin farkına vardım? Saat 12'de yiyorum ya. İşte o salatayı yedim. Saat 4, 4.30. Yani 4 değil de 4.30 gibi oturuyorum ikinci öğünüme. Ve o 12 ile 4.30 arası acıkıyorum. Yani bu şey olsa gerek böyle psikolojik olarak, yani yiyeceğini biliyorsun ya, bir öğünün daha var. Ondan mı açlık hissediyorum. Fakat 4.30'da oturup yedikten sonra işte 5'e 10 varken falan bitirince tüm gün, ertesi gün 12'ye kadar hiç acıkmıyorsun. Yani onu şimdi yemeyeceğimi yani ya da yemeyeceğimi bildiğim için mi, neden kaynaklanıyor? <laughs> O kısacık bir 4 saatlik aralıkta nasıl acıkıyorum da 20 saatlik aralıkta acıkmıyorum. Onu düşünüyorum, düşünüyorum. Ama işte yedikçe acıkıyorsun ya. Belki ondan kaynaklanıyor. Ya da eşime de soruyorum, nasıl olabilir <laughs> böyle bir şey? 20 saat acıkma, 4 saat aralığında acık. Ama yiyeceğimi bildiğim için. Öğünüm geliyor ya, belki ondan. Beyinde bitiyormuş her şey. Bilmiyorum, sizinle paylaşayım dedim. O aralıkta acıkıyorum. Enteresan bir şekilde. Ama hep o aralıkta acıkayım ben. <laughs> Başka. Akşamüstü yani kazınıyor tabii ki. Ama o duramamak, yani duramam şeklinde değil o. Öyle bir kazınıyor, içiyorsun suyu, yatıyorsun, uyuyorsun. Sonra Öyle. Gidiyor. Uyuyorsun, uyanıyorsun. Saat 6'da uyandım. Şu an saat 7.30. Ya da yalan olmasın. Hemen bakayım. Heh, telefonum şurada. Aha, 8 olmuş. Ve ben bakıyorum, bakıyorum. Durun bakayım. Saat 8. Ona kadar bir oturalım bakalım. Anneciğim gelsin. Haberleri izliyordum. Almanya yeni ehliyet yasasını falan geçirdi mi geçirecek mi onu tam anlamadım. Fakat yeni ehliyetler, yani biz buraya geldiğimizde Almanya'da ben Bulgaristan ehliyetine geldim tabii ki. Fakat şimdi orada çıkardığım için ehliyetimi burada geldiğimde sürme hakkım vardı. Fakat 6 aydan fazla başka bir yerde işte ikametgahın varsa o ehliyeti değiştirmen gerekiyordu. Ve ben yıllarca o ehliyetle sürdüm, Bulgaristan ehliyetinde. Çünkü tarih vardı. İşte 2018'e kadar falan tarih vardı. O süreye kadar Avrupa Birliği'nde olduğumuz için sürebiliyoruz. Fakat sonra benim buradan yani Bulgaristan'a gidip ehliyetimi değiştirme hakkım yok. Burada yaşadığım için Alman ehliyetine geçmem gerekiyor. Ve gittim o ehliyeti işte bir belge dolduruyorsun. Ehliyetini teslim ediyorsun bunlara. Bir fotoğraf veriyorsun. 35 euro ödemiştim zamanında 2018 yılında. 2 hafta sonra sana bir belge, onlar da bir A4 belgesi veriyorlar. İşte ehliyetin gelene kadar şununla sürebilirsin diye. O kağıdı gösteriyorsun. İşte çevirme falan varsa. Olmuyor da hani varsa diye. <laughs> Burada hiç ben 11 yıldır hiç beni kimse durdurmadı valla. Onu yapmıştık. Şimdi yeni yasaya göre ehliyet değiştirmek durumunda kalmıyorsun. Yani hali hazırda şey yapabilirsin. Ehliyetin nasıl anlatayım şimdi? İkametgahına göre ehliyet çıkarmak yani hakkım var. Ben şimdi Hessen eyaletinde yaşıyorum. Misal Bayern bölgesinde bir adresim falan yoksa benim orada ehliyet çıkarma hakkım yok. Ben Hessen eyaletinde yapabilirim o ehliyet işini. Ve şu an aldıkları kanuna göre yani benim bir de Bulgaristan'da yani sürekli işte ikametgahım orada ya, burada da ama bir de orada. Şimdi Avrupa vatandaşlarına bir tane Avrupa ehliyeti olacakmış. Yani burada ehliyet yapmak zorunda kalmayacak insanlar ve orada da ehliyetini çıkarıp tabii dilini biliyorsun, Bulgaristan'a gidiyorsun. O imtihanları sözlü işte yazılıyı falan daha kolay bir şekilde alabiliyorsun. Pratiği de öyle. Tabii adam anlatıyor sağa sol dön, Almanca bilmeyenler için çok kolay, çok büyük bir kolaylık ve hangi açıdan çok büyük kolaylık? Şu an için Para açısından. Yani oğlum burada gitti ya, 2500 euroya falan çıktı ehliyet. Ama Bulgaristan'da tabii öyle değil. Çok daha ucuz geliyor insanlara. Ve şu an yani Bulgaristan'da ikametgahım oldu. Ama elinize şey vermiyorlar. Onu da bir izah edeyim. Şöyle alayım. Yani varsa öyle bir yani öyle bir düşüncesi olan varsa aranızda, Bulgaristan'da gidiyorsun kurslara, işte ehliyet sınavlarının her birine o belgeyi aldıktan sonra o belgeyi işte tercüme edebilirsin Almancasına. Buraya getiriyorsun ve sana buradan ehliyet veriyorlar. Ama o sınavlara orada girebilirsin. Sana Bulgaristan ehliyeti vermiyorlar ya da işte hangi ehliyetse. Ben bu sınavı geçtim belgeleriyle buraya geliyorsun, veriyorsun ve sana Alman ehliyeti işte ya da internasyonel falan Avrupa ehliyeti veriyorlar. Çok güzel bir şey bence ve yanlış olmasın, yani Türkiye'den eskiden gelince ehliyetler değişiyordu galiba. Alman ehliyetine geçmek zorundasın işte falan. Şu an hala öyle geçerli bu Alman ehliyeti. Ama profesyonel şoförler için, tır şoförleri için yani eskiden B1 seviyesi vardı. Şu an dil seviyesi bile istemiyorlar. Ehliyetini de değiştirmeyeceksin yeni kanunla Kasım ayından itibaren. Onu yani geçecek, yani meclisten geçecek, yok nereye gitsin. Bu ne demek oluyor? Almanya artık o ehliyeti işte Azerbaycan'dan gelirsin o ehliyetle sürebilirsin ama sadece profesyonel şoförler için söz konusu. Almanya bayağı bir zor durumda. <laughs> Şoför bulamıyor. Ama şoförler de çok iyi kazanıyor Almanya'da şimdi. Biliyorum kendimden. Benim eşimin B1 var Bulgar ehliyetine göre. Buraya geldi. O da Alman ehliyeti aldı. Fakat diyor şey böyle hayalimiz diyeyim var şey almak adına. Neydi o? Ay gitti aklımdan. Wohnwagen. Wohnmobil. Karavan. Karavan sürebilmek için işte B seviyesi 3,5 ton falan ya. Hani daha büyük bir karavan sürebilmek için Bulgaristan'a gidip burada bir tane profesyonel C mi diyorlar ona? İşte C kategori Alman için 7000 euro. Ama Bulgaristan'da öyle değil. 2000'e çıkar falan. O yüzden yani bizim açımızdan çok güzel. Tabii Türklerin ya da başkalarının açısından da profesyonel şoförsen o da çok güzel bir şey. Yani dil de istemiyorlar, hiçbir şey istemiyorlar. Şoför eksikliği var. <laughs> Şoför kıtlığı var. Güzel bir şey. Bizim yanımızda Lidl'da çalışıyorlar şoförler. Kadın bile var. Kocaman şey o kamyonu falan sürüyor. Kadın bile gördüğüm var yani.
Güzel bir şey. Haberlere böyle bir dedim göz atayım. Ne oluyor, ne bitiyor diye. Ama eskiden de Bulgar ehliyetini değiştirebiliyorlardı çift vatandaşlar. Ve misal diyelim hem Bulgar vatandaşısın hem Türk. Gidiyorsun Bulgaristan'dan ehliyetini alıyorsun. Bulgar ehliyetini. İşte Türk ehliyetini Bulgar ehliyetiyle değiştiriyorlardı. Ve Almanya'ya gelip o Bulgar ehliyetini sürebiliyordunuz. Fakat şimdi o da Bulgarlar da gözü açmış. <laughs> Ne yapıyorlar? O Bulgar ehliyetinin üzerinde yazıyor. Türk ehliyetinden değiştirilme diye. Yani normal şoförler için konuşuyorum. Profesyonel değil. Mesela benim gibiler. Türk ehliyetinden Bulgar ehliyetine değiştirilmiş diye bir kısım eklemişler oraya. Ve buraya geldiğinizde yine geçersiz. Ya yine yani Türkiye'den buraya ehliyetiniz, işte ehliyetim var deyip geliyorsun. Bir daha burada Almanya'da kurs yapmak zorundasın. İşte o şeyi, kurs dediğim anlayın işte sınavlara falan girmek zorundasın. Ya eskiden öyle değildi ama şimdi öyle. 2 yıldır öyleymiş. Onu bilmiyordum. Bir tanıdım dedi. <laughs> Dedim sen dedim Bulgaristan ehliyeti alsana, hani niye burada sınavlara falan gidiyorsun? Aldım dedi. Fakat o ibareyi de eklemişler. Yani bu bir Bulgaristan ehliyeti. Evet, Avrupa ehliyeti ama Türk ehliyetinden değiştirilme diye. Onu da söyleyeyim dedim. Belki benim işine yarar. Yani beni ilgilendirmiyor da. <laughs> Benim zaten Alman ehliyetim var. Onu değiştirdim zamanında. Çünkü hakkım yok. Yani Bulgaristan'a gidip de süresi geçiyor diye bizim pasaportlar gibi değil ki. Bulgaristan'a gidiyorsun, değiştiriyorsun kimliğini. O kadar. Ama ehliyet öyle değilmiş. Onu da zamanında öğrenmiştik. Yoksa şey değil yani, çok bildiğimden değil. Zamanında söylediler. İkinci bir Avrupa'da yaşıyorsanız orada değiştirmeniz gerekiyor. Ve hali hazırda gidip Bulgaristan'da değiştiriyorsanız, uzattım biraz ama. Misal ben gidip şimdi Bulgaristan'da değiştirseydim tabii ki değiştireceklerdi. Almanya'da yaşamıyorum diye derdim. Nereden bilecekler değil mi? Ben şu an Bulgaristan'dayım. Kimliğim yani Bulgar vatandaşıyım. Bulgar sayılıyorum. Değiştirin deseydim değiştirebilirlerdi. Fakat o ehliyetle burada sürme hakkım yok. Yani ehliyetsizmişsin gibi. Öyle düşünün. Gerçekten. Hani çünkü bir tane adamın ehliyetini almışlar. Ve yani 2011 yılından beri burada yaşıyorum. Ehliyetime bakıyorlar. Hangi zamanda değiş? 2015'te sen bu Bulgaristan ehliyetini nasıl aldın diye soruyor polisler. Ve hemen ehliyetine el koyuyorlar. Ve bu evrakta sahtecilik olarak da geçebilir. Hani adamın artık keyfine, <laughs> moraline, kime denk geldiğinize göre değişir. Ve gerçekten kötü bir şey. Yani ehliyetin yokmuş gibi davranıyorlar. Çünkü sen burada yaşıyorsan 2011 yılından, yani misal diyorum 2011 yılında, 2015 yılında Bulgaristan ehliyeti alma hakkın yok.
Onu geçiyorsa da vadesi burada değiştireceksin. Alman ehliyetini verecekler. Bana verdiler mesela 15 yıllık Alman ehliyeti. Bulgaristan ehliyeti 10 yıllıktı. Bunlar iyi. Sonra gideceğim bir daha onu vereceğim. Onlar bana kağıt verecek. O kağıtla ben süreceğim. Diğeri gelene kadar. Postaneden geliyorlar. Onu da ilk defa burada gördüm. Yani ne çıkarırsan çıkar. Yani mektupla geliyor. Çok acayip. Bizim orada öyle değil. Gidiyorsun, evraklarını yatırıyorsun. İşte sana bir bizim orada derken Bulgaristan'da sana bir kağıt veriyorlar. Bununla almaya gel. Misal 14 günden sonra. O belgeyi uzattığında kata, işte polis şeyine uzattığında sana ehliyetini veriyorlar. Burada öyle değil. Burada direkt mektupla ehliyet falan gönderiyorlar. <laughs> O da Almanya'nın böyle şaşırtıcı bir yönü. Bizim mektupla gönderseler kaybolur yollarda. Yani ulaşamaz sana. <laughs> Ama onların disiplini falan başka, kanunları. Öyle. Ay çok uzattım ehliyet meselesini ama birinin işine yarayabilir arkadaşlar. Hadi bakayım. Bugün ne çekeceğim <laughs> derken videoyu bitirdim. <laughs> Ay, işlerimi bitirdim, geldim yanınıza. Ay, ablam geldi, annem geldi. Oturduk, kahvede içtik. Saat 11'e geliyor. Ve benim aklıma ne geldi? Ben o ekşili köfteyi çok beğendim ya. O işte yoğurtlu, o sosu falan. Şimdi yayla çorbası. <laughs> Ablam bir kere yapıyor böyle. Ben de bazen yapıyorum da. Şimdi dedim bir daha bir tarifine bakayım. Bir nasıl yapılıyor? Vallahi o yoğurt şeyini istiyorum. Ama şimdi tarife baktım. Yine işte yoğurt, yumurtanın sarısı, bir kaşık un. Tamam konuyor da limon falan koymadılar. Geçen sefer o limonlu ekşi. Ben koysam olur mu? Ya da sonradan eklerim. Sonradan sıkarım çorbamı. Kolay gibi geldi. Ve burada yıkayacağız mı, ıslatacağız mı? İşte ıslattım birazcık pirinç. Onu haşlayacakmışız. Sonra o işte karışımı ekleyeceğiz. Kaynatacağız biraz. Burada da şu kıymadan vardı. Büyük kıymam. O küçüğünü kullanmıştım ya. Büyüğü kaldı. Onu çıkardım. Bir de köfte yapacağız. Bugün menüde bu var. Yayla çorbası, köfte. Köfte tabii oğlum için şey de var. Ne o? Pommes. Patates. Patates var ya hazır paketlerde böyle kızartmalık. Onları ben airfryer'de yapıyorum. Birazcık yağ ekleyip daha sağlıklı olsun. Ona işte patatesli köfte. Kendime tek yayla çorbası ve köfte. Ama yayla çorbasının içinde pirinç var değil mi? Yok bir şey. Bir şey olmaz. Bir kere de bir şey olmaz. <laughs> Onu yiyelim.
Öyle. Eşim de yer çorbadan. Çorbadan eşimle ikimiz yiyeceğiz. O yüzden böyle küçük bir şey yapacağım. Hadi bakalım. Bugün çok çene çaldım ve çok uzun video. <laughs> Videom çok uzun. Şimdi yemeğimi yapayım. Sildik, süpürdük. Başka ne yapacağız? O kadar. Yemeğimizi yapacağız, dinleneceğiz. Her gün böyle koşu koşu şey etmemek gerek değil mi? Bazen çıkıyorum. Ya şu saatimi bulamadım ya. Şey var ya, adım sayar saatin işte, akıllı saat. Bir türlü bulamıyorum. Evin altını üstüne getirdim. Niye arıyorum biliyor musun? Sen çok mu önemli? Hayır tabii ki. Ama ay kızlar unuttum. Hı, böyle daha mı iyi? Yok. Aman boş ver. Böyle şey karşı döneyim. Ayaz olsun. Evde misal şu şey var ya, petek burada. Ona naylon poşet asıyordum. Onun içine plastikleri topluyordum. Sonra komple gidip asıyordum. Şimdi böyle sinekler falan geliyor ya. Hadi dedim belki o çöp ne de olsa plastikleri atıyorsun kokmasın etmesin diye. Yazın sanki çok sıcak da buralar. Neyse o başka bir konu. Hadi her seferinde gidiyorum çöpe böyle. Ama kasten yapıyorum. Yani biriktirmiyorum ki böyle adım atayım adım adım. Şimdi evdesin tabii ki. O 10.000 adımı atmak kolay değil. Ama şu evde kaç adım atıyorum diye çok merak ediyorum. <laughs> Hadi. Sadece onun için yine uzattım. Yapalım. Çorbamızı yapalım bakalım ne olacak. Yapabilecek miyiz bakalım. Değil mi? O da var. Yapabilir miyiz? Ve çorbamız hazır. 1-2 dakikada şöyle göstereyim mi? Yapabilmişim mi arkadaşlar? Böyle kıvamı. Bol naneli yaptım. Ama nasıl güzel kokuyor. Ve kız ne kolay oldu bu. Çabucak oldu. Bayılıyorum bu Türk çorbalarına. <laughs> O kadar çabuk oluyor ki. Şimdi yumurta falan bugün de yok. Yeter. Çok yumurta yedim. Bir kase çorba yerim ilk öğünümde. Öyle gibime geliyor çünkü dayanamayacağım bu kokuya. Ben saat 4.30'a kadar dayanamam. Ay muhteşem. Çok güzel görünüyor. Tereyağlı falan. Yoğurt da var içinde. Yumurta da var. Daha ne olsun? Daha ne olsun? Hadi bakalım. Şunu bir ayarlayayım. Yine bulaşık yaptım kendime. Ama kaçınılmaz. Yapacak hiçbir şey yok. Hadi bakalım. Altını kapadık. Yaptık. Yeter. Kaynadı biraz şeyini koyduktan sonra. Çok güzel kokuyor. Aynen o şey gibi. Yoğurt, o kaynayan yoğurt var ya. <laughs> Neyse bana çok çok güzel geliyor. Bu da umarım çözülür. Akşama kadar taş gibi. Keşke daha erken saatlerde ben onu çıkarsaydım, değil mi?
Oh, şimdi ne yapacağız? Birazcık alayım bir kaseye, bir soğusun. Onu ben bir götüreyim. Sonra kitap okumaya gideceğim. Evet, bugün de böyle bir dinlence günü olsun benim için. Çok uzattım çünkü başını. Konuştuk Onur. Değil mi? Bitmiyor lafımız. Öyle arkadaşlar, kaçayım artık. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Güzel yorumlarınız için her birinize çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.